Merhaba arkadaşlar, bugün size SQL Server'da bir tane veri tabanı dosya oluşturacağım. Bu veri tabanı dosyanın kodlarla oluşturacağım. Bu kodlarla bir oyun mağazası veri tabanı oluşturacağım sizlere. İlk önce veri tabanımızı ismini oluşturalım. Create database deyip bu veri tabanımızı ismimizi belirleyelim. Oyun mağazası diye belirledim ve bunu çalıştıralım. Şu anda oyun mağazası adlı bir tane veri tabanı dosyası oluştu. Şimdi bunu kullanmak için use oyun mağazası diyelim ve bunu çalıştıralım. Şu anda oyun mağazası adlı veri tabanımızı kullanabiliriz. Bunlara tablolar ekleyelim ve içine veriler girelim. Bu oyun mağazasında oyunlar olur mesela. Oyunlar diye açalım. Sonra oyun adı olur mesela. Bu metinsel karakter için varchar diyorum. Karakter sayısını belirliyoruz. Sonra gerekli bellek. Bunu da ben varchar olarak belirliyorum. Bunu karakter sayısını 30 belirleyeyim. Sonra ne olabilir? Oyuncu sayısı. Bu integer olsun, sayısal karakter olacağı için. Sonra diğer detay, oyun detayları diye bir şey yapalım. Ben diğer detaylar diye şey yapıyorum. Ve bunu nvarchar diye belirliyorum. Bunu karakter sayısına 50 verelim. Karakter şey yüksek olsun. Ve bunu çalıştırıyoruz. Şu anda oyunlar adlı bir tablomuz oluştu. Buraya gelip F5'e basarak database'in içinde oyun mağazası adlı şey görebilirsiniz. Veri tabanı oluştuğunu görmektesiniz ve table'ın içine girerek oyunlar adlı tabloyu görmektesiniz. Bunları şöyle kapatalım. Bu oyunlar tablosuna bir veriler ekleyelim. İlk önce insert into oyunlar, sonra oyun adı olsun. Verdiğimiz değerlere giriyoruz. Gerekli bellek. Son olarak da iki tane daha kalmış. Oyuncu sayısı ve diğer detaylar diyeyim.
Değerleri girdikten sonra values deyip bu değerlere veriler ekleyelim. Oyun adı ne olsun mesela? Mesela Call of Duty. Call of Duty oyunu. Call of Duty oyunları genellikle 20 GB falan o tarza yakın şeyler olur. Gerekli bellek bilgisayarımızda falan oynayacaksak gerekli belleği ne kadar olması gerekiyor mesela? Ben 30 GB diye belirleyelim. Tırnak içinde yazalım bunları. Sonra oyuncu sayısı ne kadar olsun? Multiplayer falan olduğu için en fazla 10 kişi falan olsun diye belirleyelim. Ve diğer detaylar. Diğer detaylar olarak oyun hakkında savaş oyunu diyelim. Ve bunu çalıştıralım. Şu anda oyunlar hakkında ve tablomuza veri girmiş olduk. Ve bunu görmek için, verdiğimiz veriyi görmek için select yıldız from oyunlar diye şey yapalım ve bunu çalıştıralım. Şu anda gördüğünüz gibi oyun adı, gerekli bellek, oyuncu sayısı ve diğer detaylara bir veri girmiş olduk. Bunu kapatalım ve diğer tablomuza geçelim. Bu oyunların konsolları olur mesela. Mesela bu bilgisayarda değil de mesela Xbox ya da PlayStation'larda falan olur. Ben buraya konsollarda bir tane tablo oluşturacağım. Create table konsollar. Bu konsolların sürücü tipi olur mesela. Buna karakter nvarchar diye belirleyelim. Bunu karakter sayısı 20 olarak belirleyelim. Sonra boyutu olabilir bu sürücü tipinin. Buna da nvarchar diye belirleyelim. Bunu karakter sayısı da 20 diye belirleyelim. Sonra diğer konsol ayrıntılar diyelim. Diğer detaylar diyelim kısa olarak. Diğer detaylar. Burada nvarchar diyelim. Ve karakter sayısını bunu biraz fazla vereyim. 50 olsun. Bunu çalıştıralım. Ve şu anda konsollar adlı tablomuz oluşmuştu. Ve bunlara veriler girelim. Yine aynı insert into konsollar sürücü tipi Boyut, diğer detaylar diyelim. Bunu kapatalım ve aşağı veriler girmek için values. Sürücü tipi mesela Xbox var, PlayStation 4 var ha, oyunlar için. Ben buraya Xbox diyelim. Bu Xbox'ların boyutları ne kadar olur mesela? Tahminim genellikle 500 GB civarında falan oluyor. Bu diğer detaylar Xbox'ın 8 işlemci gücünce çekirdeği vardır. Ben böyle yazayım ona. Şuraya şey yapalım. İşlemci çekirdeği vardır diyelim. Çekirdeğe sahiptir diyelim. Bunu kapatalım ve çalıştıralım. Şuralarda hata verdi. Şurada şey koymayı unutmuşuz. Şöyle diye yapalım. Şu anda konsollar adlı tablomuza bir tane daha bir veri girmiş olduk. Bunu görmek için select yıldız from konsollar deyip çalıştıralım. Şu anda konsollar adlı tabloya bir tane veri girmiş olduk. Görmektesiniz. Bunu kapatalım ve diğer tablolarımızı oluşturmaya geçelim. Diğer tabloda ne olur mesela? Create table. Mesela ne olabilir mesela? Bu oyunların aksesuarları olur mesela. Aksesuar adı diyelim. Ne var char? Bu karakter sayısını 20 olarak belirleyelim. Bu aksesuarın tanımını yapalım mesela. Yani nvarchar. Böyle tanımlarda falan karakter sayısını biraz yüksek verelim. Son olarak bu diğer ayrıntılar falan diyelim. Diğer ayrıntılar falan diyelim. Diğer detaylar. Buna da aynı nvarchar. Burada birazcık karakter sayısını 40 belirleyeyim. Ve bunu çalıştırayım. Şu anda aksesuar adlı tabloyu oluşturduk. Ve bunlara veri girelim. Aksesuar adlı tabloya. Yine aynı insert into aksesuar diye açıp içindeki değerleri girelim. Aksesuar adı, Sonra aksesuar tanım virgül koyalım. Sonra diğer detaylar diyeyim. Kapatalım ve aşağı inelim. Veriler girmek için values parantez açalım. Aksesuar adı ne olabilir mesela? Bu yarış oyunlarında direksiyonlar vardı mesela. Joystick direksiyonlar. Ben buraya direksiyon diye yazayım. Direksiyon tanımı ne olabilir mesela? Yarış oyunlarda kullanılır diye belirleyelim. Yarış oyunlarında kullanılır diye belirleyeyim. Diğer detaylar mesela ne olur? Bunlarda vitesle artı gaz fren vardır diyelim. Bunu kapatalım ve çalıştıralım. Şu anda veri girmiş olduk. Ve bunu kapatalım ve aşağıda görelim. Görmek için select yıldız from aksesuar deyip çalıştırayım. Ve şu anda aksesuar adlı tabloya bir tane veri girmiş olduk. Bunu kapatalım ve diğer tablolarımıza geçelim. Bu aksesuar tablosundan sonra mesela ne olabilir? Ürünler olabilir. Bu oyun ürünleri falan. Yine create table ürünler diye bir tablo oluşturalım. Bu ürünlerin ürün id olabilir mesela. Ürün numarası falan. Ürün id diyelim. Ben integer sayı karakteri olduğu için. Sonra ürün tanımı nvarchar diye belirleyeyim. Bunu karakter sayısını birazcık daha yükseltelim. 30 diye belirleyeyim. Sonra ne olabilir? Ürün adı. Ben nvarchar olacak. Bu karakter sayısı 20 sayı diye belirleyeyim. Son olarak ürün fiyatı. Fiyat olabilir. Bu fiyat olacağı için money diye belirleyeyim. Son olarak başka bir şey eklersek ya da bu kadar yeterli. Bunu kapatalım ve çalıştıralım. Şu an ürünler adlı tablo oluşturduk. Ve bunlara veriler girelim. Yine aynı insert into ürünler açıp ürün id Sonra ürün tanım. Sonra ürün adı ve ürün fiyatı. Ve aşağı inip values diyerek bunları veriler girelim. Ürün ismi nasıl olur mesela? Ben 30 diye belirliyorum. Ürün tanım. Bu oyunların ürünleri olduğu için mesela online olur, online oyunlar, sonra yarış oyunları, savaş oyunları falan diyor. Ben yarış diyeyim. Ürün adı, yarış oyunları falan. Bu ürün tanıma yarış oyunları diyeyim. Ya da hız oyunları ve benzeri diyelim. Ürün adına yarış diyelim. Yarış. Ürün fiyatı nasıl? Bu yarış oyunları fiyatları ne kadar olur mesela? 200 lira falan civarı falan olur falan diye belirleyelim. Ve bunu çalıştıralım. Şurada bir hata verdi. Tekrardan çalıştırmayı deneyelim. Mesela şurada bir hata vermiş. Ve tekrardan yazalım. Ürün fiyatı diyelim, tekrardan çalıştıralım. Şu anda çalışmayı görmektesiniz. Bunu kapatalım ve görelim tablomuzu. Select yıldız from ürünler deyip çalıştıralım. Ve şu anda ürünler adlı tablomuza veri girmiş, verileri görmektesiniz. Tek veri girmiş zaten. Son olarak başka tablo olarak ne olabilir mesela? Ürün tipleri olur mesela. Yine aynı create table ürün tipleri diyeyim. Ve ürün tiplerine değerler girelim. Ürün tipi kodu olur mesela.
Buna integer diye belirleyeyim. Sonra ürün tipi tanımı diyelim. Bunu karakter sayısından yüksek vereyim. 50 diye. Başka ekleyebilir miyiz? Bu kadar yeterli. Ve bunu çalıştıralım. Ve şu an ürün tipleri adlı tablo oluşturduk. Bunu kapatalım. Ve verilere girelim. Ne ekleyelim? Insert into ürün tipleri deyip açalım. Sonra şunları şöyle hemen yapıştıralım. Ve aşağıya values. Ürün tipi kodu ne olur mesela? Ben 60 diyeyim. Ürün tipi tanımı ne olur mesela? Bu ürün tipi ürünlerde online yarış falan oyunları falan vermiştik. Yarış oyunu diye ben vermiştim. Bu yarış oyunu detayları olarak ne verebilirim? PC ve diğer konsollarda oynanır diyeyim. Oynanabilir diyeyim. Bunu kapatarak çalıştıralım. Ve şu anda eklemiş olduk. Ve buna görmek için de select yıldız from ürün tipleri ve şu anda ürün tipleri adlı tablomuza veriyi girmiş olduk ve görmektesiniz. Başka tablo olarak ne ekleyebiliriz mesela? Bu oyunlar için müşteriler olur mesela. Bu iş tablo müşteriler, müşteri siparişleri olsun mesela. Bunun işte yine table müşteri sipariş diyeyim. Ve şey açalım. Bunu sipariş numarası falan olur. Ben sipariş bit diye belirliyorum. Integer şey olacak. Sonra sipariş tarihi. Bu tarih olduğu için date. Sonra sipariş detayları diyelim. Diğer detaylar olsun.
Nvarchar hayır, geri gideyim. Bunu detaylı olacak şimdi. Bunu kapatalım ve çalıştıralım. Şu anda müşteri sipariş adlı tablomuzu oluşturduk ve bunu kapatalım ve veri girelim. Insert into müşteri sipariş deyip değerleri girelim. Böyle kopyalayıp yapıştırıyorum ben. Sonra aşağı inip values siparişi de 70 diye belirleyeyim ben. Sipariş tarihi 10 01 2013 olsun mesela. Sonra diğer detaylar. Mesela diğer detayları nasıl olabilir mesela? Ön siparişle ucuza alabilirsiniz diyelim mesela. Ve bunu çalıştıralım. Şurada bir hatamız var. Şu anda müşteri siparişi ve de tabloya bir tane veri girmiş olduk ve görmek için yine hani select yıldız from müşteri sipariş deyip yapıştırayım. Burada bir yerde hatamız olmuş herhalde. Kabul etmedi. Şurada herhalde tahminim U yerine U yazdım. Tahminim orada hata verdi. Evet. Müşteri sipariş adlı tabloya bir tane veri girmiş olduk. Görmektesiniz şu an. Ve bunu kapatalım ve diğer tablomuza geçelim. Bu tabloda da müşteri adlı bir tane tablo olsun. Müşteri. Müşterinin müşteri de olur mesela.
Müşteri bu integer değeri alsın. Müşteri kodu olsun mesela. Müşterine ait bir kod. Bu da integer değeri alsın. Mesela müşteri adı. Müşteri adı. Bu nvarchar olsun. 50 fazla, 50 fazla olur bence. 20 belirleyelim. Ve müşteri adres. Bu da nvarchar olsun. Burada 30 diye belirleyelim. Ve müşteri detayları diye yapalım. Buna da yine diğer detaylar diye belirliyorum. Ve nvarchar yine aynı şekilde 50 diye belirleyeyim. Detay olduğu için yüksek olsun. Bunu kapatıp çalıştıktan sonra müşteri tablosu adında bir tane tablo oluşturduk. Ve bunu kapatalım ve bir veri girelim. Yani insert, yine aynı insert into müşteri deyip şunları kopyalayalım. Şöyle kopyalıyorum ben. Olsun diye. Ve bunu kapatalım. Aşağı inelim. Values ve verilerimizi girelim. Müşteri de 90 diyelim. Müşteri kodu 30 olsun. Müşteri adı Ahmet Yılmaz olsun mesela. Müşterimiz ismi. Müşteri adresi İstanbul olsun. İstanbul Esenler diyelim. Diğer detaylar mesela ne olabilir? Şu anda mesela müşterimizin tam adresi bu değilse ya da müşteri şu an Esenler'in bir mahallesinin, Yılmaz mahallesinde oturuyor diyelim. Mahallede. Diyelim mahalle diyelim. Şöyle kaydedelim. Mahalle. Bunu kapatalım da çalıştıralım. Şu anda müşteri adlı tablomuza bir tane veri girmiş olduk. Şunu kapatalım ve girdiğimiz veriyi görelim. Select yıldız from müşteri dedikten sonra, çalıştıktan sonra müşteri adlı tablomuza bir veri girmiş olduğumuzu görmektesiniz. Ve bunu kapatalım ve diğer tablomuza geçelim. Ve son olarak ne olur mesela müşteri alımları. Müşteri ne zaman alınmış falan cinsinden. Müşteri alımları diyelim. Şöyle kontrol Z diyerek ki tekrardan geri alalım. Ve bunlara veriler girelim. Bu alim numarası olsun. Alim diye belirliyorum buna. Integer değer veriyorum. Sonra alım tarihi, alim tarihi bu date olsun. Tarih olduğu için. Sonra diğer alım detayları diye belirleyelim. Diğer detaylar diyelim. Mesela. Bu da ne var? Char olsun. Buna da 40 diye belirleyelim. Ve bunu kapatalım. Ve çalıştıralım. Şu anda müşteri alımları adlı bir tane tablo oluşturduk. Ve bunlara veri girelim. Yine aynı insert into müşteri alimleri diye bunlara şöyle idleri belirleyelim. Dedikten sonra values deyip bunlara veriler ekleyelim. Alım id nasıl olur mesela? 70 olsun alım idi. Alım tarihi, tarih olarak yine 11.01.2013 diyelim ben diyorum. Ve diğer detaylar. Diğer detaylar mesela nasıl olabilir?
İnternet üzerinden alım yapıldı diyelim. Alım yapıldı. Şöyle de kapatarak çalıştıralım. Şu anda bir tane daha veri girmiş olduk müşteri alımlarına. Ve bunu select yıldız from müşteri alimleri diyerek şurada yanlış olmasın. Tekrardan silelim. Müşteri alimleri diyerek çalıştıralım. Ve müşteri alimleri adlı bir tane tabloya bir tane veri girmiş olduk. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu oyun mağazası adlı tabloya daha ileriki diğer haftalarda üzerlerine birazcık daha bir şey ekleyerek bir veri tabanı dosyası oluşturacağız. Ve bu oyun mağazası adlı veri tabanımıza iyicene güzelleştireceğiz. Tekrar haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.